Ee, okudun mu bakalım Mehmet'in canına?
Adamın hayatının canını okumuşum zaten. Onu fark ettim.
Nasıl yani?
İlknur Hanım'ın yüzüğü atmış.
E bu iyi haber.
Nesi iyi Tahsin? O tedavi ettiği çocuklar için benim şantajıma katlanıyor. Engin'den korumaya çalışıyor beni. Sonra nişanlısından oluyor. Bunun nesi iyi?
Şeri o öyle bir şey değil, öyle öyle değil o.
Öyle. Adamın hayatına bomba gibi düştüm resmen öyle.
İyi ettin de düştün.
Tahsin, adamın tasasız bir hayatı vardı. Tedavi ettiği çocukları vardı. Düzenli giden bir ilişkisi vardı. Ben geldim her şeyi mahvettim işte.
Önce şunu bir anla. Mehmet'in iyi giden bir ilişkisi yok. Evlenmeye dair verdiği sözü tutma çabası var.
Ama sonuçta bu Mehmet'in kararı. Ve ben onun hayatını daha fazla mahvetmeyeceğim. Tahsin, püsküllüye bakar mısın?
Niye?
Halletmem gereken bir konu var. Ben senden sonra alırım. Aa. Ne oluyor ya? Niye herkesin suratı asık?
Sabah yüzüme bakmıyordun. Şimdi mi görüverdin gari? Sen hiç üfleme, sen hiç pöfleme. Bir daha o kadının evine gitmeyeceksin. O kadın seni iyice yoldan çıkarıverecek gari. Diva denen kadının evine gitmeyeceksin. Siz hepiniz ayrı yoldan çıkıverdiniz gari. Elinde bir kalem kağıt al bakayım da bir liste yapıvereceğiz. Nişan için salon tutulacak. Sonra aa, pasta yaptırılıverecek. Fotoğrafçıyla orkestra ayarlanıverecek. Kız ne durup durun? Hadi eline bir kalem, kalem kağıt alıver.
Anne, ondan önce biz seninle bir konuşalım mı?
Ha, ne konuşacağız?
Sen gel benimle dışarı.
Türbülans, türbülans, İyi akşamlar dostum.
İyi akşamlar dostum.
Püsküllü sana mı kaldı?
Hmm. Öbür püsküllü bıraktı. Azıcık bakayım diye. Yeri rahat ama antika kafeste.
Dedenden kalan.
Hmm.
Anladım.
Kız ne yapıyorsun?
Gel annem gel.
Tövbe. Nereye gidiyoruz kız?
Gel biz şöyle duralım gel.
He. Şöyle karşı. He.
Anneciğim sana söyleyeceklerimi sakince dinle tamam mı? Ha? Tamam mı annem?
Yok artık.
Ne yok artık lan?
Annesine anlatacak.
Neyi anlatacak lan?
Görmüyor musun? Annesine her şeyi anlatacak. Senin hayatını mahvettiğini söyledi. Daha fazla mahvetmeyeceğim dedi. Annesine şu an her şeyi anlatacak.
Ne?
Kız deyiver gari ne diyeceksen. Hadi daha nişan listesi edeceğim.
Ha anneciğim ben de onu diyordum. Sana o hazırlığı unut. Nişan olmayacak.
He?
Hayır!
Damat. Yerden örüyorsun.
Şey, e, yerde ben e, nişanlıma doğru böyle koşarken heyecandan e, düştüm ben yere.
Ha, düşerken de kafanı vurdun galiba. Ne diyorsun sen be?
Ne diyorsun sen be diyeceğine tutup kaldırsana beni hain kadın.
Kız kaldır versene.
Tabii anneciğim sen dersinde ben kaldırmaz mıyım? Mehmet sen ne yapıyorsun?
Nişanlımın ayaklarına kapanıyorum. Ne yapacağım?
Nişanım bu nişan olmayacak diyor damat.
Öyle mi dedi? Nişan yok dedi demek. Ee, evet nişan olmayacak çünkü e, amcam, amcam işte acil bir iş için şehir dışına çıkmak zorunda kaldı. Ee, biz de dedik ki amcam dönünceye kadar nişanı erteleyelim dedik. Ee, onu söylüyor. Yani amcamı beklememiz gerekecek Kazibe anneciğim. Ya.
E ben nişanı edip köye gidiverecektim. Ay, ne diye bu? Adam e, gidiverdi şincik ya.
Acil iş işte yani birdenbire öyle çekti gitti. Ee, gelir ama yakında yani. Ama mecbur amcamı bekleyeceğiz çünkü eğer amcamsız nişan yaparsak amcam çok üzülür. Ya.
E ben köye gidecektim.
Gitmeyin. Gitmesinler. Yani gitmesinler. Niye gidiyorlar ki? Yani birkaç hafta daha kalın. Ne güzel burada hep beraber gayet iyiyiz. Kazibe anne.
Hem, e, madem nişana daha vakit var. <laughs> Dur benim aklıma bir şeyler geliyor. <laughs> Şimdi bak siz böyle nişan sahnesine kayıkla inin. Böyle gökten zembille iniverin. <laughs> Evet. O sevimsiz eltimin kız kardeşinin nişanında öyle yapıvermişlerdi. <laughs> Benim de aklım kaldıydı kız. O zaman ben bunu bir araştırıvereyim ha. Çekil bakayım. Bana bak çok geç kalma geliver.
Annen az önce kayık mı dedi?
Sen şimdi bırak kayığı da annemle konuşmamın ortasına niye teyyare gibi uçtun onu söyle.
Düş önüme püsküllü.
İşte. <clears throat> O zaman ben...
Bakışlarınla beni öldüremezsin püsküllü. Demek her şeyi annene anlatacaktın ha?
Evet anlatacaktım. Bütün gün cesaretimi toplamıştım. Tam anlatacaktım, sen mahvettin.
Hep sen mi mahvedeceksin? Bir kere de ben mahvedeyim.
Hmm. Tahsin söyledi değil mi?
Hı hı. Aslında sen hiçbir şey mahvetmiyorsun. Sadece bu aralar her şey biraz fazla karışık. Ve işte bazı komplikasyonlar oluyor. Ve ben de her seferinde acısını senden çıkarıyorum. Beni tekrar affedebilecek misin dün gece için?
Hmm. Affederim.
Cidden mi?
Hmm.
Ya sen de çok kolay affediyorsun be püsküllü.
Aa ya!
<laughs> Dur dur yapma.
Niye izin vermedin ki anneme her şeyi anlatmama?
Seni köye götürürdü. İzin veremezdim.
Niye izin veremezdin?
Çünkü bu oyuna başladığımız akşam sen hayallerim var dememiş miydin?
Ha.
Aa, bak bak yıldız kaydı.
Aa! Çabuk, çabuk bir dilek tut.
Tamam.
Tuttun mu?
Evet. Ya sen?
Ben de bir dilek tuttum.
Ne tuttun?
Söylenmezmiş. Söylenirse kabul olmazmış bir kere. Sen?
Bana söylersen gerçekleşebilir.
Yalansız bir gün diledim. Ya çok yoruldum artık yalan söylemekten. Sen ne diledin?
Sorumlulukların olmadığı bir gün diledim ben de.
Sen de başkalarını düşünmekten çok yoruldun değil mi?
Hadi kalk.
Ne? Nereye?
Dileklerimizi gerçekleştirmeye. Hadi.
Aa, no, aa.
Hadi Melike, hadi yürü, yürü.
Bıktım usandım yalnızlıktan.